Sevgili terazi burçları, Ay burcu terazi ve yükselen burcu terazi olan dostlarım, bakalım sizleri bu hafta neler bekliyor? Bir cumadan bir cumaya terazi burçlarını yayınlıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Yeni takibi alan tüm dostlarım için teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı zamanda şunu belirtmek istiyorum can dostlarım. Ee, bazı gelişmelere mazhar olacaksınız. Bu haftadan itibaren ne gibi gelişmeler, yeni kapıların açılması, yeni birlikteliklerin yol alması gibi konular. Yalnız bir bilene danış sözü burada gerçek oluyor. Bir şeyleri bir bilene danışmanda fayda var sevgili dostum. Aynı zamanda kaybettiğin bir eşyanı bulacaksın ve de böyle nasıl diyeyim, Kaybo-, kaybolan bir kişi geri gelebilir, kaybolan bir şeyleri bulabilirsin. Bu hafta böyle bir haftadasın. Giden birileri geri gelebilir. yirmi dört gün içerisinde sevgiyle ilgili bazı gelişmeler yaşayacağını gösteriyor sevgili dostum. Ve baktığımda gezegensel konumlara, evet, bir buluşmanın gerçekleştireceği, gerçekleşeceğini görüyorum. Güneş ve ayın kavuşumu var ki bu da dişi ve erkek dengesi yerine oturacak diyor bize. Ve bir e, karakteri düzgün bir insanla tanışabilirsin. Kalbi boş olanlar karakteri düzgün bir insanla e, karşılaşabilir. Bazı teklifleri değerlendirebilirler. Yolunuz açık, önemli bir fırsatı değerlendireceğini görüyorum. Bakınız yıldızsal olarak değerlendirdiğimde şimdi birbirini bakıp da görmeyenler olabilir. Yani bir platonik aşk olabilir arada ama karşılaşmalar, güzellik ve böyle ruhun maddeye dönüşümü olacak. Yani tensel temasın olabileceğini ve birbirinizi böyle bir kavisli yolda karşılaşacağınızı, birbirinize destek vereceğini gösteriyor yıldıznamelerde. Arkadaşlar aynı zamanda şöyle bir baktığımda seni sıkan, daraltan, üzen iki konunun aydınlığa çıkacağını gösteriyor ki bu da düğümlenmiş bir işin çözüleceğinin işareti. Aynı zamanda bakınız şöyle kendini hapsettiğin yerden kurtuluyorsun. Güzellik ve dediğim gibi e, bolluk, barış, huzuru yakalayacağın bir haftadasın. E, dediğim gibi ayın yedisi ile on üçü arasındaki geçen sürede terazi burçlarını yayınlıyorum arkadaşlar. Çünkü Venüs gezegeninin denetimi altındalar. Sizin öz burcunuz Venüs sevgili terazi burçları. Yeni takip alan arkadaşlara söylüyorum.
Eğer bir işe cuma günü başlarsanız hayır ve bereket görürsünüz. O yüzden tüm terazi burçları kendi günü olan cuma günü yayınlıyorum arkadaşlar. O, o gün başlayın verdiğim zikirlere, hayır göreceksiniz, hasanet göreceksiniz. İlahi nurlarla dolacağınızı görüyorum. Ve bütün hanımlar bakınız eril dişil dengesini yerine oturtmuşlar gösteriyor. Ufacık bir şeyi büyüteceksin ve bereketini göreceksin. Kısacası damlaya damlaya göl olur sözü gerçek olacak. Bir değerlendirme yapacaksın. Araba alma isteğin mi var? Ya da bir işleri yoluna mı koymak istiyorsun? Bunu yapacağını görüyorum. Arkadaşlar güç ve sevgiyi hayatına koyacağını görüyorum. Ve de bir kendini bilmez bir insana bir ders verdiğini gösteriyor. Aile içi çatışmalara biraz dikkat ederseniz iyi olur. Sessizce, sakince evinize girip çıkın. Bekar olan tüm terazilere diyorum. Evli olanlarda da biraz aile çatışması olabilir. Yine çok fazla sorunu büyütmeyin arkadaşlar. Hayırlı, hayırlısıyla işinize, gücünüze bakın diyorum. Gizle, gizlenen bir şeyi açığa çıkarmayı bileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Ve şurada bakıyorum, gelen sayıya bakmak istiyorum. Evet. Evet. İsminde B harfi, İ harfi, A harfi ve E harfi olanlara karşı dikkatli olun arkadaşlar. Bunlardan bir anlamsız zıtlaşmalar meydana gelebilir. Seninle ilgili böyle bazı güçsüzlükleri e, açığa vurabilirler. Yani yüzüne bazı senin zayıf noktalarını vurabilirler ki zaten biliyorsunuz her insanın zayıf yönleri vardır. Kiminin ne bileyim ben bir e, sigaraya zayıflığı vardır, kiminin alkole zayıflığı vardır, kiminin yemeğe zayıflığı vardır. Zaaflarımız olabilir. Bunu yüzüne vuracaklar. Bu zaaflarını senin yüzüne vurmaya hakları yok. Çünkü sen zaaflarını biliyorsun. Bu düzeltmeyi kendin yapacaksın. O bir özel alana girer. Yani senin bir zayıf noktandan vurmaya çalışıyorlar. Kilondan mı vuruyorlar? Yani fizik görünümünden mi vuruyorlar? Bunları senin karakterinle, seninle çatışamıyorlar. Güçlü bir karakter olduğun için gelip böyle bir şeylerle seni küçümsemeye çalışıyorlar. Hemen anında onları yere devireceksin. Kesinlikle o kadar güzel bir laf söyleyeceksin ki senin yanına yaklaşmaya cesaret bile bulamayacaklar efendim. Çünkü o alan dediğim gibi o seni ilgilendirir, senin özel alanındır. Bir düzeltme olacaksa onu sen düzelteceksin. Kimsenin bunu söylemeye hakkı yok. Arkadaşlar, sevgili terazi burçları, Sana ters gelen bir şey, ters görünen bir şey zaman içerisinde kabul edilebilir hale gelecek. Özgürlüğüne çok düşkün olacaksın. Jüpiter'den çok olumlu etki alacağını görüyorum. Aslında bu yıl bekar terazi burcu kalmıyor. <laughs> Ama nasip diyelim. Yani her şeyin de bir zamanı var. Ya ben bekarım, kimse yok diye itiraz da edebilirsin. Olabilir. Tabii ki biz genel bakım yaptığımız için özel bakımlara özel harita çıkartılması lazım. Nerede ne var? Neresi kuvvetli, hangi bölge zayıf kalıyor, onları dengelemek lazım. Yani maalesef ki sizin de imtihanınız dengeyle ilgili terazi burçları. Ben ne yapabilirim? Her insanın bir imtihanı var. Hepimizin imtihanları var. Geçiyoruz. Sabretmek gerek. Zaman zaman benim de sabrım taşıyor. İtiraf edeyim, insanız, etten kemikteniz. O kadar bu bilginin içinde olmama rağmen ben de zaman zaman isyan ediyorum ama etmeyin. Her şey yoluna girecek. Basamakları adım adım çıkacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir, nasıl diyeyim, bir tutkulu bir beraberlik olabilir. Bir tutku, bir gizem, bir cesaret örneği sergileyebilirsin. Bir herhangi bir kabir ziyareti yapabilirsin. Bir türbeye ziyaret yapabilirsin ya da yaşlıca bir insanın ölüm haberini alabilirsin. Olsun, bir ölümü biraz sorgulayacaksın. Arkadaşlar bunu söylememde bir sakınca yok. Yani her hafta aslında bir ölüm evinde sorgulama oluyor. Yani herkesin, yani on iki burcunda bir ölüm evinde bir sorgulama olur. Ya bu hafta mesela sizin ölüm evinizde bir sorgulama var. Dediğim gibi türbeye git, duanı et. E, türbeler enerji doludur, olumlu enerji doludur. Onlar ölmemişlerdir, dünya değiştirmişlerdir, boyut değiştirmişlerdir. O yüzden bir türbeye git, ölümü sorgula, bir ölüm haberi alırsan da bir Fatiha, üç İhlasını oku. Allah'ım e, sen nurunla hicap et diyeceksin. Bu kadar. Bana bazen böyle kendini bilmez cahiller söylüyor. Sen bize ölüm haberi duyacaksın dedin, seni izlemem kardeşim. on iki ev içerisinde, yani Zodyak'ta birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev var. Sekizinci ev de ölümle alakalıdır. sekiz, iki, altıncı eve bakılır, on ikinci eve bakılır. Yani bu evin aldığı açılara göre bir ölüm haberi alabilirsin. Hayat duruyor mu yani? Ölüm de devam ediyor, doğum da devam ediyor. Yani ben müjdeler verirken iyi de bir haber alacaksın deyince kötü mü oluyor? İşte böyle e, lütfen böyle düşünmeyin arkadaşlar. Her hafta birisi böyle bir ölümü sorguluyor olabilir. Hepimiz her an Rabbim ışıklar içinde gitmeyi nasip eylesin. Karanlıkta gidiyor onlar. O ölümden kaçanlar var ya, o ölmekte sorgulamaktan kaçanlar var, hep karanlıkta gidiyorlar. Hani ben de çok büyük bir laf ettim burada ama öyle arkadaşlar. Allah diyor ki sen beni an ki ben seni unutmayayım ahiret gününde. Işığa inanacaksın, meleklere inanacaksın ki ışık içinde gideceksin. Onlar karanlıkta gidiyor. Benim kişisel kanaatim. Sizi samimi bulduğum için ben söylüyorum arkadaşlar. Terazi burçları yalan dolan bilmezler. Bir de zekalarını çok seviyorum onların. Çok zekiler. Ee, terazileri seviyorum arkadaşlar. Genelde e, çok dengeli insanlar olur. Dışa e, güzellikle dolu yürekleri. Eminim benim ne demek istediğimi anladınız. Evet. Üzerinde cesaretle toplayacaksın. Bakın bulursanız da bu hafta benim önerim, bulursanız bir siyah mum bulun arkadaşlar. Olmasa beyaz mum da olur. Mesela beyaz mum var elinde, siyah bir kordelayla bağla. Siyah mum ya da mumu böyle siyah kurdeleyle bağladığımızda büyü çözer arkadaşlar. Bize yapılmış herhangi bir kısmet kapama ya da nazar, negatif enerji varsa tamamını o kara delik gibi içine alır. Bu ben sizden bir yani okült uğraşılarla ilgilenen biri olarak bir sır vereyim. Siyah mum yakabilirsin. Muma, herhangi bir renk muma, kırmızı, beyaz ne olsun, siyah bir kurdele bağla. De ki ben de bana yapılan büyüyü, negatif enerjiyi bu kara delikle beraber yok ediyorum de. Kara yok ediştir arkadaşlar. Ve arkasına mum yanarken yedi Fatiha geçiş için yedi Fatiha, yedi İhlas. Ben onları size yazayım o zaman arkadaşlar. yedi Fatiha, yedi İhlas, yedi İnşirah oku ve bitiminde, ya bunlar üçü bitti miydi? Sübhaneke ile mühür vur, gerisine karışma. Mum bitinceye kadar bekle ya da bir köşede yansın ama bunu gece ya da yatsıdan sonra yapman gerekir. Gündüz mum yakmanın çok etkisi yok. O yüzden etki etmez. Sübhaneke ile mühür vurmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sık sık böyle dualar vereceğim. Her platformda, gerek ritüelde gerek yıldıznamede, tarot bakımında. Bunlara riayet edin. Mum genelde gece yanmalıdır. Ama benim gece yakamam, evin içi kalabalık diyorsan hiç değilse loş ve karanlık bir yere geç.
Gündüz yap, o da olur. Olur. Karanlıkta her zaman olur. Evet. Gündüz yapıyorsan karanlıkta yap arkadaşım. Yedi Fatiha, yedi İhlas, yedi İnşirah okuyacaksın. Yani elem, naşrak, leke, sadrak ve vedana, anke, vizrak. İnşirah açması için. Mumu da yanıncaya kadar bekle. Üzerindeki ağırlığı at, korkuyu at. Bence de korku morku yok aslında da olanlara söylüyorum. Kesinlikle bana falan da gelip de büyü bozdu bozmadım demene gerek yok. Para vermene gerek yok. Enerji çalışmasına gerek yok. Ben hepsini söylüyorum. Beni takip et. Hakkım sonuna kadar helal olsun. Helal olsun arkadaş. Hatta beni beğensen de beğenmesen de, yorum yapsan da yapmasan da dinliyorsun ya. Hakkım helal olsun. <laughs> Evet, seviyorum hepinizi arkadaşlar. Devam ediyorsam, devam ed- devam ediyorsam lafa bak. <laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bir sol tarafta ağrı olabilir. Sol tarafta bir tutulmalar meydana gelebilir. Sol göz, sol dirsek, sol diz, sol ayak. Bir kadınsıllıkla ilgili bir problem yaşanıyor. Yani kadınlarla ilgili bir problem. Bir kadından gelebilecek zarar. O yüzden o bölgeye diyorsun ki kendimi seviyorum, kendimi kontrol altında olduğum gibi negatif enerjileri de kontrol ediyorum, geri püskürtüyorum diyeceksin. Arkadaşlar bunları diyeceksin. Engelleri ortadan kaldırdığını gösteriyor. En son onları söyleyebilirim. Arkadaşlar bu hafta sonu pazar günü olabilir ya da cumartesi pazar olabilir. Bir yola gideceksin kesinlikle ve bu yol seni yeni insanlarla buluşturuyor ve aynı zamanda bir akıl, estetik, sevgi anlayışının geliştiği bir dönemden geçiyor olabilirsin. Bu hafta bir hayalinde gerçekleşiyor. Daha ne olsun efendim, daha ne olsun. Şimdi zikrinizi vermek istiyorum müsaadenizle sevgili arkadaşlar. Videonun altına yazacağım. Eğer büyüden falan şikayetin varsa, negatif enerjiden şikayetin varsa siyah muma ne okuman lazım ve niyet nedir onu da yazacağım. Kara delik, yani siyah mum kara delik, böyle kodlayın. Kara delikte yok ediyorsunuz. Hani bazen diyorlar ya, kötüleri evrene yolluyorum falan. Detayını açıklamıyorlar. Ben açıklıyorum işte arkadaşlar. Orası kötüyü evrene yollamak diye bir şey yok. Evrende kara delikler var. Onu kara delikte yok ediyorum. Sıfırlıyorum. Bitti. Siyah mum önemlidir arkadaşlar. Evet. Şimdi senin Sesinin duyulması lazım. İşitilmen lazım sevgili terazi burçları. O yüzden Ya Semi zikrini veriyorum. Ya Semiu, Semiu, U ile bitiyor. yüz seksendir. Her şeyi işiten anlamındadır. Ben de sizleri işittim, seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.